Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Direkt uzatmadan başlayalım. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi buna girelim. Kaptanım ben. Şimdi yüzümüzü bu yapalım. Tamam. Güvenlik biz. Ne zaman başlayacak ya? üç saniye, iki saniye sonra, bir saniye sonra. Tamam. Arkadaşlar inşallah impostor olur. Her şey yanlış söyleyecek. Ya. İki impostor ne? Nasıl? Ha ben şeyim. Nasıl lan? Arkadaşlar her gün bunu yaparım bak. Her zaman zaten bunu yapıyorum. Bak şüphelendiğim bu. Abi kendimi vereceğim lan. Erkek erkeksem kendimi ver. Bir söyle şu anda. Tut tut tut. Daniel. Yazma yok mu? Oğlum. Ben var ya bunu verdim valla. Oğlum. Nasıl yazılıyor? Bir gün ben de yazmayı öğrendim. Hadi oho daha çok var. Hadi oğlum video uzuyor ya, video uzuyor ya. Oğlum bir dakika geçti anasını. Arkadaşlar olsun açayım kardeşim. Arkadaşlar yirmi yedi gün sonra yüz M kutuma elli efsane star serisi mi gelecek? Bu arada siz bence yüz M kutu seçin. M kutular daha şanslıdır. Efsaneden seçmeyin. İnşallah bence yüzde yüz olur. Bunu size belirteyim.
Başladık Brawl Stars. Kutu açtık. Ultiyi yolla. Leon Spectre sen çıkardı. Karakterler maklandı. Brawl Stars. Ya hala mı kullanmadın ikiniz? İkiniz değil, üçünüz. Üçünüz değil, dördünüz. Dördünüz değil, beşiniz. Abi imposter ne? Bayağı imposter. Imposter. Daniel. Bana S, S ben çıkıyorum. Nice. Nice. Yakı imposter. Ben imposter değilim. Ben imposter değilim. Güvenlik görüncesi. Gözümün önünde vallahi birisi beni öldü. Birisini öldürse şu bak. Şu krallı bence. Daniel bence. Daniel abi ya. Abi niye Daniel'i vermiyorsunuz ki? Bana vermiş hepsi, sanki ben bir şey yaptım. Ya hocam bu yayın niye yapmıyorsunuz? Hocam şu kırmızılı beni öldürecek diye çok korkuyorum. Oğlum sadece bunu yukarı mı kaldıracağız? Ya bir basma ya. Aha, Daniel değilmiş. Abi net şu kırmızı. Ha, abi ben buldum kararımı. Kararım kendim. Brr. Lan bunlar nerede öldü? Daniel ölmüş, bu ölmüş, şu ölmüş. Oğlum bu kişiler nerede öldü? Oho, bunlar ne zaman öldü lan? Bence abi şu öldürdü. Kim kim acaba imposter? Abi niye bana veriyorsunuz? Tıt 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 tıt.
Buton aç. Buton aç. Butonu açın. Kırmızı verme. Kırmızı kırmızı. Ben yapacağım. Oraya gidermişim. İnersem de vermişim. Oğlum kablolar çok değişik. Hadi. Şöyle. Şöyle bir tane görev var. Ha bu mu? Tamam. Yaptım. Burada da bir şey var ya. Oraya. Oh, buraya ulaşamam ben şimdi. Oluyor. Bö. Bö. Kim ölmüş? Bu. Benim şüphelendiğim kişi bu. Şu an beyazlı. Böyle korsan gibi. Oha abi ya. İki dakika mı? Arkadaşlar bu video bayağı uzayacak. Abi niye her zaman bana veriyor? Bana vermedi. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Değil. Nasıl lan? Baba! Bak bak bak. Vay be. Arkadaşlar. Hızlı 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 hızlı. Hızlı abim. Hızlı abim. Hızlı abi, hızlı hızlı. Abi hızlıdır. Bir saniye.
Abi saniye yok ki. dokuz kişi var. on iki kişi var. on üç kişi var. on dört kişi var. on beş kişi var. Bra Oğlum. Hadi. Hadi. Benim rengim bu. Kafamda bu. Yüz ben de bunu. Karga yok. Abi. Abi bana ne ya? Karga istiyorum. Bana ne karga karga. Ya ben şey olacağım. Minik fare. Fare. on dakikam oldu. Tamam. Ya. Seconds. He ben ve ventleri yo. Aa. Ben ba yo. Lan. Ben niye basacaktım? Hmm. Bak direkt bulursam bence bu. Cürbeti. Hadi. Lan bana. Aha. Ne oldu? No diye. Yıkım postu. Dostum. Burayı açmam lazım. Yok.
Uf, olmuyor ya. Ya ben çıkacağım abi. Hı. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sağda solda çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Eğer like atmazsanız bunun gibi düşersiniz. Tam da şu beyaz gibi gidersiniz. Hadi. Bye bye.